ApolyseOf Games'ten herkese merhaba arkadaşlar. Ee, bugün sizlere bir server tanıtacağım. Kendi serverım. Ee, yirmi sekiz kişilik bir server. Ee, sizin de gelip oynamanızı istiyorum. Sürümü bir yedi iki, e, bir yedi beş arası. Yani bir yedi versiyonlarıyla girebilirsiniz. Server'ın I P'si aşağıda olacak. Birbirinden eğlenceli pluginler var. Ee, server'a girerek bunu girme, görmenizi istiyorum. Ee, bok gibi. Neyse, devam edelim. <laughs> Hmm, server'ın I P'sini ben buradan da göstereyim. Şöyle. Böyle. I P'miz bu. Ee, hepinizi bekliyorum. Şu an pek kişi yok. Ee, kimse daha gelişmedi. Siz gelip gelişebilirsiniz. Videoyu fazla uzatmak istemiyorum. Ee, tekrar görüşmek üzere arkadaşlar.